Herkese merhaba. Bu videomuzda elimizde taranmış dijital örnekleri bulunan mimari projelerin ölçümünü SWEETHOME uygulaması ile yapmayı göstereceğim. Öncelikle şu sayfamızı biraz genişletelim. Bu Sweet Home'un açtığımız zaman karşımıza gelen sayfa. Buradan plan diyoruz. Import Background Image seçiyoruz. Buradan resim seçmeye gidiyoruz. Buradan projemizi seçiyoruz. Daha sonra şu karşımıza gelen bu küçük ekranı biraz büyütüyoruz. Şöyle atıyoruz buraya. Ucundan tutuyoruz. Büyütüyoruz. Devam diyorum. Mavi bir cetvel çıkarıyor benim karşıma. Bu cetvel aslında arkadaşlar. Ama cetvele referansı biz veriyoruz. Zoomluyorum biraz. Projenin herhangi bir yerinden, tabii mümkün olduğu kadar uzun olması önemli. Bir alanı gösteriyoruz. Çiziyoruz burayı. Biraz daha zoomlayalım. Bunun net olması çok önemli. Yani çok ince ayar yapmamız lazım. Mümkün olduğu kadar hatasız ölçmemiz lazım burayı. Evet. Bir tık daha yaklaşalım. Evet. Ucuna gelelim. Şimdi bu aradaki mesafe ne kadarmış? 882 santim. Buraya 882 santim yazıyoruz. Devam diyoruz. Ve bitti diyoruz. Ölçeklendirmeyi yaptık. Şimdi bizim karşımıza projeyi çıkardı görüyorsunuz. Ve ölçmek istediğim yere geliyorum. Yaklaşalım. Bakın bodrum kat planı neymiş? 68 metrekare yazıyor. Bakalım doğru ölçecek miyiz? Şurada şu 3 butonu kullanacağız. Ortadaki buton alan ölçme. Sağdaki uzunluk ölçme. Soldaki de duvar yapma. Yani duvar çizmek istersek şununla çiziyoruz. Şu an ben alan ölçeceğim. Geliyorum. Bütün katı ölçeceğiz.
Burada köşeyi bulduktan sonra hem alta basıyoruz, aynı anda mouse'a basıyoruz ve çizgimizi çekmeye başlıyoruz. Mouse'un düğmesini her tıkladığımızda tıklaya tıklaya bunu işaretleyerek geliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi 68.44 metrekare ile neredeyse hatasız ölçtü. Dairenin ne kadar olduğunu ölçelim. Geri gelelim. Tekrar aldım bunu. Bu sefer bizim dairenin sınırlarını çizeceğim. Buradan başladık. Alta basılı tutuyorum yine. Evet. Demek ki dairemiz 55 metrekareymiş. Peki diyelim ki bu vatandaş dairede büyüme yapmış. Ne yapmış? Diyelim hem arka bahçeyi dairenin içine katmış hem de kolonlardan sonra 1 metre uzatmış diyelim. Evet. Diyelim ki bizim gördüğümüz dairede böyle bir büyüme yapılmış. Ve kaç metrekare olduğunu hesaplayacağız. Geldim buradan. Büyüme yapılan alanı ölçüyorum. Evet, 13 metrekare yaklaşık. Demek ki bizim 55 metrekare olan dairemizi 13 metrekare büyüterek 68 metrekare haline getirmişler. Şimdi ise daha eski bir projeyi deneyeceğiz. Yani bu elle çizilmiş ama tabii ölçekli kağıda çizilmiş bir proje. Şunu büyütelim. Evet. Önce ölçeklendirmeyi yapacağız. Burada cetvelimiz gelsin. Şurada en altta en uzun görünen yeri ölçelim.
Evet. 1835. Şimdi bir sağlamasını yapalım. Sağlamasını şöyle yapıyoruz. Uzunluk ölçümünü seçiyoruz. Mesela buradan burası 4 metre 35 santimmiş. Bakalım bizimki yakın bir değer verecek mi? Evet. 4.31 çıktı. Şimdi bu proje elle çizildiği için böyle hatalar olması normal. Ama gene de gördüğünüz gibi yakın veriyor. Yandan ölçelim bir de. Yatay olarak. Evet. 3 metre olması gereken yer 3.03 çıktı. Bu hatalar hata ama çok da büyük hatalar değil. Bakalım. Şu odanın brüt alanını hesaplamaya çalışalım. Pardon. Şunu seçmemiz lazım. Gene olmadı. Evet. Odamız 25 metrekare çıktı. Peki hesaplayalım. Doğru mu gerçekten? Geri aldım bunu. 10 santim 445, 20 daha 465, yani 465 çarpı 20, 320, 340, 340 çarpı 4 65, 15.81 artı diyelim 15.81. Şurayı ölçtük. Şimdi şu küçük olanı ölçelim. Ne kadarmış? 2.60, 2.80 çarpı 3.30. 2.80 çarpı 3.30 artı 924, 924 artı 15.81. İşte gördüğünüz gibi 25 metrekare ölçümümüzle uyumlu. Yani ufak tefek hatalar çok önemli değil. Bu program sayesinde brüt alanlarımızı, net alanlarımızı hata oranı çok düşük bir şekilde çıkartabiliriz. Çok işe yarayan, hayat kurtaran bir program bu.